Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi yaklaşın yamacıma, buyurun şark köşesine. Atın şuraya 3-5 süper teşekkür. Yani orada yazıyor arkadaşlar. Oradan bir bakıp atmak isteyenler atabilir. Abone olmak isteyenler abone olabilir. Beğeni ve yorum da atarsanız harika olur. Bakalım pazartesiden pazara kadar sevgili yay burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor. Pazartesi yeni kaynaklar peşine düşebilirsiniz. Ah anam. <clears throat> Salı günü imparatoriçesiniz. Yaylar, hadi zengin olacaksınız. O zaman <laughs> belki zengin olunca şuraya atarsınız 3-5. En azından bir 20 TL <laughs> falan. Yani böyle. Evet, fazla çekmeyin. Uy yaylar. Yay burcu hanımlarına ve beylerine şöyle bir pazartesi. Bakın hanımlar beyler, resmen öyle böyle değil. Büyük bir şans, büyük bir kısmet. Hedeflerinize doğru tez vakti ulaşacağınız görülmekte. Şan, şöhret, şeref, saygınlık, itibar. Hepsi ama hepsi bende var, bende var diyor gibisiniz. Öyle olacak, öyle de olacak. Yıldız kartı demek çok büyük bir parlayış, yüksek anlamda böyle nasıl diyeyim, enerji. Birazcık enerji düşüklüğünüz, yıldız düşüklüğünüz olabilir ama bunu da toparlayacaksınız. Eski neşeniz yeniden yerine gelecek. Evet, güzel, güzel gidiyor. Neden kaçıyor bilemiyorum ama kartımız kaçıyor. Yay burcu hanımları ve beyleri. Bakın ya, bakın bakın, gene yıldız kartı geldi, gördünüz mü? Sizler kesin çok büyük bir zenginlik seni bekliyor. Bakın, miras mı kalacak? Mirasa mı konacaksın? Bir yerden bir mal mülk mü sana isabet edecek? Büyük bir talih mi sana doğru gelecek? Yani milyonlarca insan varken talih talih benimki kör salih diyebilirsiniz ama başınıza talih kuşu konacak sizin ya. Şan, şöhret, itibar, yükseliş.
Her anlamda maddi ve manevi böyle güzel yerlere geleceksiniz bakın. Beni dedi dersiniz yani. Beni söyledi dersiniz. Bilgin bir yapınız var. Karakterli bir insansınız vesselam. Öyle gördüm sizleri. Çok karakterlisiniz. <clears throat> Beklediğiniz aşk hayatınız ile alakalı biri olabilir mi? Çok mu fazla egolu, inatçı? Aslında ego değil de inatçı bir yapısı olabilir. Ne yapsanız döndüremediniz mi? Ya da yay burcu bayanları, sizler ne yapsanız dönmeyen bir karşı, böyle sizi döndüremeyen bir karşı cins mi var? Aşk hayatınız ile alakalı özellikle ve özellikle çarşamba günü hayırlı haberler sizlere doğru gelebilir. Parasal anlamda ise perşembe günü içerisinde olumlu haberler gelebilir. Pazartesi de yeni kaynaklar peşinde koşturma, koşuşturma enerjisinde olabilirsiniz bazılarınız. Yalnızca sizi kandırmak isteyen kişilere karşı da dikkatli olacaksınız. Bakın. Sizi kandırmak isteyen birilerine karşı dikkatli olacaksınız. Üçüncü kişilerin varlığı, kıskançlık, dedikodu, aşk üçgeni, iş hayatında rakipler. İş hayatınızda o kadar çok fazla rakibiniz var ki anlatamam. Çok rakipleriniz var. Sizi kendine rakip gören birilerine karşı uyanık olacaksınız. İşinizi elinizden kaptırmayacaksınız. Ayağınızı kaydırmak isteyen birilerine karşı da önleminizi alacak olarak çıktınız. Gerçekleştirmek istenen her ne ise onun için çareler arıyor, gizli çabalar sarf ediyor gibisiniz. Bakın, olumlu, kaderinizde iyi yönlü değişimler olacak. Kararsızlıklarınız bitecek yaylar. Kararsızlıklarınız bitecek. Yeni şeyler öğrenecek. Hayatınıza yeni birileri de girebilir. Birini döndürmek istiyorsunuz ama bu bir dostluk ile alakalı bir durumda olabilir ya da iş anlamında. Evet, güvendesin diyor. Sen ve tüm sevdiklerin güvendesin diyen burada bir kartımız geldi. Kabuğunu kır. Böyle içe doğru çekilme. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti geldi diyor. Geldi. Zamanı bırak. Neyi çok istiyorsun? Çok ama çok istediğin o şey ile alakalı çok fazla sabırsızlık enerjisi içerisinde olabilirsin.
Biraz zaman ver, biraz sabırlı ol. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor. Acele etme. Daha ne kadar acele edeceğim? Bekleye bekleye bir hal oldum. Kaç yıldır bekliyorum, kaç aydır bekliyorum dediğiniz olabilir. Ama her şeyin bir vakti saati var. Yapacak bir şey yok. Yani yaratan bekletiyorsa vardır bir bildiği derler ya. Evet, pazartesi günü yeni yeni kaynaklar, yeni yeni olanaklar sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Salı günü içerisinde yalnızca çok fazla dikkatli olun. Size hıyanet, ihanet, kaostik durumlar yaşatmak isteyen birileri olabilir. Özellikle iş, para ve maddi konularda size sıkıntı vermeye çalışan kişilere karşı önceden önleminizi alacaksınız. Parasal anlamda sizi kandırmak isteyen biri de olabilir. Elinizden böyle bir şeyleri almak istiyor gibi. Buna karşı uyanık olacaksınız. Sanki böyle gözü hala sizde olan, sizi hala delice seven bir kişi görünüyor. Unutamadığınız ya da sizi hala unutamayan biri olabilir. Melekler onu sana, seni ona yazmış gibi bakın. O yüzden sanki siz birbiriniz için yaratılmış gibisiniz. Ruh eşi ve ikiz alevi olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle bir küslüğünüz var ise çarşamba günü bir barış olacak mı? Olacak. Kalbiniz boş ise hayatınızın aşkıyla o gün karşılaşacaksınız. Evli olanlar da eşiniz ile böyle minik minik ufak ufak tartışmalarınız var ise böyle bu konularda bir çözüm olacak. Karşılıklı oturup bir konuşma, bir görüşme. Aynı zamanda gönlünüzü almak için eğer bir kalp kırıklığınız var ise bir eylemde bulunabilir. Hediye ile böyle size doğru gelecek olan da bir kişi var gibi. Perşembe günü maddi yükselişiniz, inanılmaz zenginlik bakın burada görülmekte. Bazılarınızda hastalıklara karşı dikkatli olun. Birazcık işlerinizi askıya alabilirsiniz. Cuma günü böyle keskin kararlar alacak gibisiniz. Cumartesi günü geçmiş ile alakalı konuları geride bırakacaksınız. Pazar günü iki kişi arasında kalma gibi durumlarınız olabilir. Aklındaki kişiyle durumlar nelerdir dediğimde aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ile ya da düşündüğünüz kişiyle her şey olması gerektiğinden de güzel gidecek. Bakın yani dudak uçuklatıcı mutluluk, sevinç, huzur, para, zenginlik sizleri bekliyor olacak. Bakın dudak dudağısınız burada, huzur, mutlu. Şöyle görüyorsunuz değil mi?
Öyle mutlu olacaksınız ya. Böyle ilişkiniz bir taraftan bir tarafın ailesi tarafından eğer onaylanmıyor ise onay verilecek gibi. Evet. Seni seviyor, seni seviyor ve seni seviyor. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.